Baba güven dayılarımı ara.
Ha?
Güven dayılar da gelecek de arasana güven dayımı.
Ben ulaşamadım. Kontörüm yok ya.
Ha?
Kontörüm yok da ulaşamadım.
Çekmiyor ya.
Manzara güzel, tabiat güzel.
Ne?
Manzara güzel ha. Şu çiçeklerden armağan ederim sizlere ha. Herkese bol bol selamlar.
Aleykümselam.
Oo. Eriklere bak ola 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 ola. Eriklere bak eriklere. Oh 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 oh. Kıpkırmızı kız kırmızı kıpkırmızı. Duman için erikleri ha. Hmm. Maşallah maşallah. Kakuçalar da güzel. Manzara güzel. Tabiat güzel. Yiyecek mi şimdi? Toplayayım mı?
Ha?
Yiyecek mi?
Yok baba yemeyeceğim. Sen yiyeceksen topla.
Tamam. Yok benim de tamam. Hmm, maşallah maşallah.